Sevgili yatırımcılar, programın ikinci bölümünde sizlerle birlikteyim. E, piyasa, iç piyasaya bakacağız. Hem e, borsa cephesine hem dolar T L hem de e, euro T L cephesine. Borsa cephesiyle başlayalım. E, grafiklerde hemen grafiğimizi ekrana aldığımız zaman görüyoruz ki borsada sevgili yatırımcılar doksan yedi bin beş yüz seviyesine kadar bir hareket var. Bu doksan yedi bin beş yüz seviyesine kadar harekette dikkat etmemiz gereken şey şu. Piyasa gapli bir açılış yaptı. Yani e, özellikle dünkü açılış gapliydi. doksan dört bin sekiz yüzde bir gap bıraktı. Bu piyasanın güçlü olduğunun göstergesi değil bence. Bu tam piyasanın dalgalanma yapacağının göstergesi. Hatırlarsanız eğer ki şu zirve düşmüşse dedik sevgili yatırımcılar. Bakın daha önce hep zirvelerin üstüne çıkıyordu piyasa. Hep bir geri çekilmeden sonra hep bir zirvenin üstüne. Burada da geri çekilme oldu. Daha önceki zirvenin üstüne çıktı. Fakat bu sefer ee, hem de bu zirvelerinde üstünde destek yapmıştı. Ama bu sefer şurada gördüğünüz bir önceki zirvenin altına fiyatlar geldi. İşte bu altına gelmesinden dolayı bir satış baskısına girdiğini söylemiştik borsanın. Ama bu satış baskısı birden böyle bir boşalma olarak değil. Çünkü arkadan gelen güçlü bir hareket var. Şimdilik şu aşamada biraz daha dalgalanmaya yerini bırakacakmış gibi diye de vurguladık. Şimdi bu dalgalanmayı yerini bıraktıktan sonra yukarı yönlü hareketler olabilir ama bir borsanın E, bu gördüğünüz e, bir önceki zirvesini geçebilecek gücü olduğunu düşünmüyorum. Özellikle yüz bir binlerin kendine daha aşağı seviyelerde bir e, direnç yapacaktır. Ve bu direnç neticesinde burada bir e, formasyon, burada bir dalgalanma mutlaka yapacaktır. Yani şu gap, şurada gördüğünüz gap sevgili yatırımcılar piyasanın gücünü kesinlikle yansıtmıyor. Tam tersi piyasanın biraz daha ne yapmasını sağlıyor? Biraz daha dalgalanma yapacağını, buradan yukarı da gitse tekrardan aşağılara geleceğinin göstergesi. Yani e, BIST otuzda genel görüntü olarak e, güçlü görünüyormuş gibi olabilir ama bence güçlü bir formasyon, şu anda güçlü bir hareket yok. Burada e, şu şöyle gösterelim. Bu destek seviyesinin üzerinde, bu destek seviyesinin üzerinde, hatta, hatta biraz daha bunu biraz daha şey yaparsak, şöyle gösterirsek, hafif biraz daha aşağı eğimli olarak gösterirsek, bu gösterdiğim desteğin üzerinde kalmak şartıyla, bu gösterdiğim desteklerin üzerinde kalmak şartıyla burada bir dalgalanma yapacağını, bir formasyon yapacağını söyleyebiliriz. Bakın şimdi bir yukarı aşağı, tekrardan geldi. Tekrar bir yukarı, tekrar bir aşağıya. Şimdi buradan tekrar bir yukarı aşağıya ve işte omuz baş omuz ya da buradan tekrar buraları şu şekilde. Yani böyle bir, bir formasyon ne yapabiliriz? İzleyebiliriz diye düşünüyorum. Ee, çok ciddi bir kırılma yaşanmadan önce piyasadaki e, bir dalgalanma modelini izliyor olacağız burada. E, ama piyasanın piyasanın e, yeni bir beklenti bulmasının zor olduğunu düşünüyorum. Yani şu aşamalarda yüz bir bin dört yüzü, yüz dört bini falan geçeyim, yeniden bir hareket yapayım gibi bir beklentinin piyasalar içerisinde bence zor olduğunu düşünüyorum. Henüz piyasa zaten şurada yaptığı hareket sonrası Şu rally hareketi sonrası, bu gerçekten kuvvetli bir hareket. Bu hareket sonrası ne yapacak? Artık buralarda bir bant hareketine girecek ki e, o hareketi hem yedirebilsin hem de o hareket neticesinde de burada biraz hem mal dağıtımı yapılsın, işte yükselecek düşecekti diye, hem de e, özellikle bu ayı, Ağustos ayını e, bu şekilde biraz daha yukarı seviyelerde kapatma isteğinde olacak diye görüyoruz BIST otuzu. BIST otuzdaki genel görüntü bu yönde. E, dediğimiz gibi özetlersek, çok e, net bir şekilde özetlersek doksan iki bin üzerinde kalan bir BIST otuz, daha geniş perspektiften bakarsak. E, yukarıda ise e, şu aşamalarda doksan sekiz bin beş yüz doksan dokuz bin önemli bir direnç. Oraları geçemeyen ve aşağılarda da oralara doğru yükselişlerde daha sonra satıcı gelen bir BIST otuzda karşı karşıya kalacağımızı düşünüyorum. Yani burada ne ciddi bir düşüş trendi ne ciddi bir yukarı trend var. Ee, şu aşamadan sonra bence BIST otuzda. BIST otuzda sadece direnç seviyeleri yaklaşıldığı zaman satış yapabilirsiniz sevgili yatırımcılar. İşte direnç seviyeleri nerelerdir? Zaten bunu piyasada zaten açtığınız zaman piyasa bunu zaten size söylüyor olacaktır. Ee, herhangi bir e, kanalı açtığınız zaman oradaki yorumcuların gün içerisindeki direnç seviyeleri, önemli direnç seviyelerini sizlerle paylaşıyor olacaktır. Bu direnç seviyelerine doğru yaklaştığı zaman piyasada kademeli satış yapılabilir diye düşünüyorum. Genel olarak BIST otuzdaki görüntü bu yönde. Dolar Türk Lirası'na bakalım. Dolar Türk Lirası ne yapıyor? Dolar Türk Lirası ise sevgili yatırımcılar ee, ne yukarı bir kırılma peşinde ama bunu başarabilmiş mi? Henüz değil. Bakın yukarı hareketler oluyor ama şurada hiç iki on altı en iyi kapanışına bakacağım sevgili yatırımcılar. Şurası olması lazım en iyi kapanışı. Kapanış iki on altı yetmiş iki. iki on altı yetmiş iki üzerinde kapanış yapamıyor. Evet, bunun üzerine hareketler oluyor ama bunun üzerine bir kapanışı henüz gerçekleştirebilmiş değil. Ee, ve bir sıkışma içerisinde görüyorum. Bir sıkışma içerisinde girmiş ee, dolar T L e, paritesi. Bu sıkışmayı işte ne yönde kıracağı önemli. İşte en sevmediğim klasik e, yorumcu tipi, bu sıkışmanın nereye kıracağı önemli. Bu sıkışmanı nereye kırarsa o yöne doğru şu kadar hareket olur. Şimdi zaten bizim işimiz onları söylemek değil. Zaten bunu zaten e, burada her gören yatırımcı söylüyordur. E, önemli olan bu kırılma yukarı mı olacak, aşağıya mı olacak sorusuna cevap verebilmek ya da cevap vermek de değil, bir bu konuda bir yön belirlemek, e, rengini belli etmek, tercihini yapmak ve o tercihte önemli olan stratejiyi gerçekleştirebilmek. iki yüz kırk dakikalık grafiklere geldiğimiz zaman sevgili yatırımcılar, tabii ki şu anki şartlar altında ne bekleriz sevgili yatırımcılar? Şu anki şartlar altında bu kırılmanın yukarı yönlü gerçekleşmesini bekliyor olacağız. Peki, şimdi iki tane önemli seviye var. iki on yedi yetmiş, bakın Diğeri de hemen onun altında iki yüz kırk dakikalık grafiklerde iki on yedi yirmi. Şimdi iki on yedi yirmi ile iki on yedi yetmiş aralığı gerçekten çok önemli. Çünkü iki yüz kırk dakikalıklara baktığımız zaman bu iki tarafı kendi içinde direnç yapmış olarak görüyoruz. Ve hatta ve hatta sevgili yatırımcılar şu anda bugün itibariyle iki on altı sekseni de kendine direnç yapmış olarak görüyoruz. Bu da şu anlama geliyor. iki on altı seksenin üzerine parite çıktığı zaman, iki on altı seksenin üzerine çıktığı zaman alış yapmanız gerekiyor. iki on altı kırılma yukarı olacak diye düşünüyorsanız iki on altı seksen üzerinde alıcısınız ve stopunuzla, yani bir stop belirlemek zorundasınız. Stopunuz da iki on beş elli seviyesi. iki on beş elli seviyesi üzerinde kaldığı sürece dolar T L'de bu kırıl, bu sıkışmanın yukarı yönlü kırılmasını ben kendi adıma bekliyorum sevgili yatırımcılar. Eğer burada bir işlem yapacaksanız, belli bir riski göze alacaksanız bu riski göze alma şeyi iki on beş ellidir. iki on beş elli üzerinde kaldığı sürece iki on beş elli üzerinde kaldığı sürece bu kırılmayı bir şekilde yukarı yönlü e, olacağını düşünüyorum. Ve özellikle ve özellikle sevgili yatırımcılar iki on altı seksen önemli. Bu iki yüz kırk dakikalık grafiklerde bakalım iki on altı sekseni altmış dakikalıklarda bir şekilde yakalayacak mıyız? Evet. Yakaladığımızı düşünüyorum. Evet. iki on altı seksen üzerinde de saatlik bir kapanış gelirse, yani piyasa iki on altı seksenin üzerinde kaldığını görüyor iseniz, işte o zaman dolar T L'de alış yaparak yeniden yukarı yönlü o işlemleri yapabilirsiniz sevgili yatırımcılar. iki on altı seksenin üzerine çıkan bir, zaten iki on altının üzerinde, iki on beş ellinin üzerinde kalan bir dolar T L yukarı yönlü kırılmanın habercisidir. Ve özellikle on altı seksende yukarı yönlü geçilir ise, işte o zaman iki on altı seksende yukarı yönlü geçilirse, işte o zaman bu iki on yedi yirmi ve iki on yedi yetmişinde yukarı geçilme olasılığı artacaktır. Oralarında yukarı yönlü kırılma olasılığı art-, artacağı için, e, alış tarafında kalmanızı tavsiye edebilirim. E, tabii ki dolar T L'de şu anda satış, buralardan satış yapın, iki on ikilere gelecek, iki onlara gelecek gibi bir şeyi söyleme şu anda vurgulamama imkan yok. Öyle bir beklentim de yok. Ee, genel olarak da yukarı yönlü bir beklentiye hakimim ama iki on beş ellinin altındaki fiyatlamalarda mecburen pozisyonlarımızı kapatmamız ve bu sefer bu kırılma gerçekleşmedi. Başka bir sefere dememiz gerekiyor sevgili yatırımcılar. iki on beş elli bizim için dolar T L'de önemli. Yani yukarı kırılma beklentisi içinde olup da alış yapan yatırımcılar varsa iki on beş elli seviyesini, e, kırmızı çizgi olarak ne yapabilirler? Belirleyebilirler. İki, e, bunun seviyenin üzerinde, e, iki on beş elli üzerinde de yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Euro T L'ye bakalım bir de. Euro T L'ye ne var ne yok. Tabii ki Euro T L'ye biraz daha zayıf. Niye zayıf? Ee, bu günlüğe bir bakalım. Ee, buradaki zayıf olmasının sebebi tabii ki Euro dolar paritesi, oradaki geri çekilmeler tabii ki bunu da biraz daha Euro'nun performansında etkiliyor. Ee, burada da net bir biçimde zaten grafiğimizi çizdiğimiz zaman iki doksan iki seviyesinin direnç olarak çalıştığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Buraları geçebilmesi için biraz geri çekilme yapıyor, biraz güç topluyor gibi konuşabiliriz ama bu güç toplama tabii ki iki seksen altı ellinin altına gelmemesi lazım. Yani bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece iki seksen altı elli diyelim. iki seksen altı ellinin üstünde kaldığı sürece, e, Euro Türk Lirası da, e, şu, yukarıda gördüğünüz iki doksan iki elli daha önce test etti. Bakın defalarca test etti. Bakın burada test etti. Daha sonra bir kez daha burada, bir kez daha burada test etti. İşte bu testler sonucunda, e, tekrardan yukarı çıkmak isteyebilir. Ama bunu yapabilmesi için de iki seksen altı elli üzerinde kalması lazım. iki seksen altı ellinin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü burayı kırmak için güç topluyor diyebiliriz. Güç toplama çalışması yapıyor diyebiliriz. Öyle nitelendirebiliriz. Ama, e, önemli olan bu maviyle gösterdiğim çizginin üzerinde fiyatların kalabiliyor olmasıdır sevgili yatırımcılar. Önemli olan onun üzerinde kalması ve anca öyle bir hareketi, e, peşinden, e, anca öyle bir hareket yukarı yönlü bir, bir güç toplayabilir, gelebilir diye düşünüyorum. iki yüz kırk dakikalık grafiklere bakalım. iki yüz kırk dakikalık grafiklerde de dolar T L'ye benzer bir sıkışma göreceğiz burada. Ama buradaki sıkışmanın sanki aşağıya kırılmış gibi bir modu var. Ee, işte bu tür sıkışmalardaki aşağı kırılmalarda çok şey görmüyorum ben. Bakın sevgili yatırımcılar, şimdi burada bir sıkışma var. Ve bu sıkışma sanki aşağı kırılmış gibi. Bizim özellikle Euro Türk Lirası için bu çok önemli sevgili yatırımcılar. Bakın. Hemen bunu bir fırsat olarak dönüştürelim. Bunu bir fırsat. Çünkü genel beklenti yukarı ama sıkışmayı aşağıya kırmış olabilir sevgili yatırımcılar. Yani burada sıkışmayı aşağı kırmış olabilir ama bu tür hareketlerde özellikle yukarı yönlü beklenti varsa e, grafiklere baktığınız zaman e, özellikle kendi adınıza yukarı beklenti var ve sıkışma aşağı kırılmışsa o zaman yatayda bir destek alacaksınız kendinize. O yataydaki destek tutuyor mu tutmuyor mu? Çünkü bazı durumlarda yataydaki destek tutuyor ve ondan sonra tekrar o kırılmanın üzerine piyasa kendini atarak yeniden e, yükselişine devam edebiliyor. İşte nitekim ki maviyle gösterdiğim bu seviye çok önemli. iki seksen yedi Şöyle mavi yapalım biz bunu. iki seksen altı elli sanki biraz daha e, şeyden e, ne derler e, gürültüden uzak bir seviye olarak e, çıkıyor. iki seksen yedi onlar ama ben iki seksen altı elliye de e, çekmek istiyorum. Gürültüden uzak, yani oraya doğru kaymalar da olabiliyor. Bazen stop koymanın, yani ben iki seksen yedi on ama oraya stop koyduğunuz zaman stop out olabilirsiniz. O yüzden en güzel bir yer e, şu anda iki seksen altı elli seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Yatayda gördüğümüz iki seksen altı elli seviyenin üzerinde kaldığı sürece sevgili yatırımcılar, kaldığı sürece şurada kırmızıyla gösterdiğimiz sıkışmanın aşağıya kırılmış olmasının hiçbir anlamı yok. E, ve özellikle aslında çok daha önemli bir anlam buna bahşedebiliriz. Ne zaman? Eğer ki bu kırmızı çizginin içine tekrar Euro Türk Lirası girer ise işte bu alış fırsatıdır sevgili yatırımcılar. Tekrar ediyorum, eğer ki bu kırılmanın içine tekrar Euro T R'ye girerse bu bir alış fırsatıdır. Bu yeniden fiyatların yukarı yönlü çıkacağının işareti konumundadır diyebiliriz. Nitekim ki onunla ilgili böyle e, emareler olabilir. Yeter ki destekte, aşağıdaki destekte tutunabilsin. Bu sıkışma şu anda Euro Türk Lirası'nda aşağıya gerçekleşmiş gibi görünebilir ama her an piyasa yeniden kendini yukarı yönlü atabilir ve özellikle bakın iki yüz kırk dakikalık grafiklere, hadi bunu altmış dakikalık grafik yapalım, saatlik grafik yapalım. Saatlik grafiklerde e, özellikle ve özellikle şöyle göstereyim ben size sevgili yatırımcılar. iki seksen sekiz altmışın üstüne çıkamadığını görüyoruz. Demek ki iki seksen sekiz altmışın üstüne bir şekilde Euro Türk Lirası çıkarsa, iki seksen sekiz altmışın üstüne Euro Türk Lirası çıkarsa işte bu şu anlama gelir. Buradaki e, bandın, yani daha önce aşağı kırdığı sıkışmanın tekrar içine gidebileceğini ve içine de girdiği zaman da e, daha yukarıdaki direnç seviyesini test ettiği direnç seviyeleri en azından test etmek ve oraları geçmeye çalışacağının bize bir işareti olabilir. Euro Türk Lirası'nda da bu şekilde bir e, analiz yapabiliriz. Şurada gördüğünüz kırılmanın bir satış baskısı yaratabilir, evet, ama bu satış baskısının yaratılması için mutlaka ve mutlaka aşağıda bu desteğin kırılıyor olması lazım. Bu destek kırılmadığı sürece piyasa yeniden bunun içine girebilecek gücü var. Bunun içine girerse de zaten herhangi bir şekilde girdiği zaman da bu kırılma gerçekleşmediği için piyasanın yukarı yönlü hareketi konusunda daha net bir görüş sahibi olmuş olacağız. Böyle bir fırsat var Euro Türk Lirası'nda sevgili yatırımcılar. Şimdi e, bütün bunlar neticesinde bir de altına bakalım. Altında bir gevşeme var.
Altın e, bin iki yüz doksan üçlü seviyelere kadar geldi. E, bakalım bu seviyelerde altın tutunacak mı, tutunamayacak mı? Burada bir sıkışma var. Hatırlarsanız altında biraz daha aşağı beklenti hakimdi e, benim cephemde. Şimdi altında da kısaca biz hemen şuradan şu şeyimizi yapalım. Böyle bir yukarı hareket, Fibonacci hedeflememizi yaptığımız zaman altın Fibonacci hedeflemesi neticesinde bin iki yüz altmış yedi seviyesine kadar gidiyor sevgili yatırımcılar. Yani bin iki yüz altmış yedi seviyesine altın geldiği zaman ee, işte buralar sanki biraz daha alım. Hatta bin iki yüz altmış yedinin altında altının bin iki yüz otuz sekiz seviyelerine kadar da gelebilecek potansiyeli var. Yani bunlar gelecek demiyoruz ama potansiyel olduğunu söylüyoruz. Niye? Henüz altının alış noktası olmadığını. En son altın videomda söylemiştim sevgili yatırımcılar. Kesinlikle bin üç yüz on altının üzerinde kapanış olmadığı zaman altın almayın. Altında alış gerçekleşmeyin. bin üç yüz yediden, bin üç yüz sekizden, bin üç yüz ondan altın alınmaz diye de uyarmıştım. Öyle bırakın bin üç yüz on altıyı geçsin. Biraz pahalı alın ama pahalı alın, pahalı satın. Yani güçlü şeyi alın. E, trendin gerçekten oturduğunu, alıcıların iştahını görün, ondan sonra alın demiştik. Ve nitekim e, altında da bu tür bir hareket devam ediyor. bin iki yüz doksan üç seviyesinde hala satış baskısı devam altında. bin iki yüz altmış yedi seviyelerine kadar gelebilecek potansiyel var. Bakalım bu potansiyel gerçekleşecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Ama herhangi bir şekilde bu potansiyeller gerçekleşmeden fiyatlar yeniden bin üç yüz yedi sekiz olursa işte bu sefer, yani bin üç yüz yedi bin üç yüz sekiz olursa işte bu sefer altında şu bin üç yüz on beş on altı diye nitelendirdiğimiz seviyenin altmış bir sekiz seviyenin yukarı kırılma olasılığı artacak diyebiliriz. Ee, ve o yüzden bu sefer alım deneyebiliriz. Yani bin üç yüz daha önce kıramadığı, bir kapanış yapamadığı bin üç yüz on altının üzerine fiyatların çıkabilme olasılığı, e, şu şekilde olabilir. Eğer ki bu hedefi almazsa bin iki yüz altmış sekiz altmış yedi hedefini almadan, oraya altın henüz ulaşmadan, fiyatlar oraya gelmeden bir şekilde yarı yolda, bu bin iki yüz seksen üç olur, seksen olur, yetmiş beş olur. Buralardan tekrardan yönünü herhangi bir şekilde yukarı çevirir ve bin üç yüz üstüne atarsa o zaman tabii ki bu bin iki yüz altmış yedi altmış sekiz olan, e, düşüş sevdasından vazgeçmek, e, daha çok yukarı, e, bu sefer analiz yapmak gerektiğini de vurgulayalım sevgili yatırımcılar. Bu şekilde de altını özetlemiş olalım. Şimdi genel bir, e, özet geçelim. Genel özetten sonra da, e, programımızı bitirelim.
BIST otuzda dalgalanma bekliyoruz. Aşağı yukarı hareketler, direnç seviyelerine doğru hareketler satış fırsatıdır. E, Dolar T L ve Euro T L'de bir sıkışma var. Bu sıkışmanın yukarı yönlü kırılma ihtimalini daha yüksek görüyoruz. E, ve altına baktığımız zamansa e, altın cephesine baktığımız zaman da altın cephesinde evet kar satışları var. E, bu kar satışlarının daha da aşağıya gelme olasılığı yüksek. E, ama herhangi bir nedenle altında bin üç yüz üzerinde kalıcılık olursa, özellikle bin üç yüzün üstünde kalıcı olup bin üç yüz sekiz falan hareketleri olursa bu sefer de altında yukarı yönlü hareketlerin olma olasılığının daha yüksek olduğunu vurgulayabiliriz. Ama şu anda henüz altın bin iki yüz doksan üçten alınır mı derseniz benim ona cevabım hayır olur sevgili yatırımcılar. Bu şekilde programımızı bitirelim. Ee, yeniden haftaya çarşamba günü sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın sevgili yatırımcılar.